Evinize ananız, babanız, kaynananız, kaynatanız girmiyorsa maaşınız 50 milyar olsun yetmez. Yetmez. Allah bereketi çeker alır. Sizin evinize mutlaka sülalenizden kız tarafı olsun oğlan tarafı ayrım yok bak. Ailede sakın ayrım yapmayın. Ama şimdi kadın kısmı oğlan tarafından biri gelince böyle bir soğuk davranıyor. Oğlan da intikamını alıyor kızın anası gelince ben bugün maça gidiyorum siz oturun analı kız diyor. E bu Müslümanlık değil ki. Bu akrabalık değil ki. Kardeşlerim birbirinizin hatta tam tersini yapın. Birbirinizin akrabalarına mesela kız oğlan tarafından biri gelirse kendi sülalesinden daha samimi davransın. Çünkü senin anan sana kırılmaz. Suratını ekşeksen de öz anan kırılmaz. Ama kaynanan Başın bile ağrıyor olsa bilmez o. Herhalde benden rahatsız oldu zanneder. Onun için Allah Müslümanlara birbirine yardımcı olmayı nasip etsin.